İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklaması. Bugün kadına şiddetle ilgili bir konuşma yaptı ama bu konuşma bu işin çözümü için siyasi iradenin elini taşın altına koymayacağının da işareti niteliğinde. Çünkü o açıklamada erkeklere sesleniyorum, kendinize gelin yahu, fiziksel olarak güçlü olabilirsiniz. Böyle bir ayıp olur mu? Ayıptır. İşin kanuni boyutu ayrıdır ama bizim toplumumuzda annelerimizin söylediği söz vardır. Ayıptır, bir daha yapma. Şimdi kadın cinayeti konusunda böyle bir değerlendirme geldi ve biz bunu hemen Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Genel Sekreteri Fidan Ataselim'le konuşacağız. Fidan Hanım, ne diyorsunuz bu açıklamalara?
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Öncelikle tabii hepimizin yüzünde bir tebessüme yol açmıştır İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bu açıklamaları.
Evet.
Tabii ilk duyduğum zaman şöyle düşündüm. Belki de ilk defa İçişleri Bakanlığı erkeklere bir şey söyledi diye düşündüm. Ama sonraki, yani bu kısa tebessümün ardından esas ne yapılması gerekirdi konusuna dönecek olursak, aynen sizin de ifade ettiğiniz gibi her gün onlarca kadının öldürüldüğü, şüpheli kadın ölümlerinin arttığı, ölü kadın bedenlerinin yok edilmeye çalışıldığı durumlarla karşı karşıyayız. Bir yandan cezasızlık hakim, tecavüzcülerin, kadınları öldürme şüphesi olan faillerin serbest gezmesiyle karşı karşıyayız. O yüzden konu öyle erkekleri tembih etmekle çözülecek bir konu değil. Bunu en iyi herhalde İçişleri Bakanı kendisi biliyordur. Bilmiyorsa da bir kez daha söyleyelim. Esas İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğunda olan 6284 sayılı Kadınları Şiddetten Koruma Kanunu'nun uygulanması süreci var. O yüzden esas kadınları koruyacak olan, kadın cinayetlerinin azalmasını sağlayacak olan şey kadınlar başta hayattayken gerçekten korunuyor olmalarını sağlamak. Fakat bu noktalarda yapılmamış bir dizi şeyle karşı karşıyayız. Açıdan dün Kadıköy'de kitlesel bir buluşmamız oldu. Orada da hep birlikte söylemiştik. Kadınlar şiddete uğrayıp karakollara gittikleri zaman şiddete uğradıkları evlere geri gönderiliyorlar örneğin. Ya da çok çabalıyoruz diye söylüyor İçişleri Bakanlığı, çok uğraşıyoruz diye söylüyor. Ama biz örneğin hiç, size de sormak isterim, hiç hatırlıyor musunuz herhangi bir kolluk görevlisinin 6284'ü uygulamadığı için ceza aldığını?
Hayır.
Hiç böyle duyduğumuz bir haber yok. Hani siz de hakikaten hiç hatırlıyor musunuz böyle bir haber?
Hayır. Hayır.
Maalesef.
Maalesef evet. O yüzden öncelikli olan şey 6284'ün etkin uygulanması ve yasaları uygulamayanlarınla ilgili caydırıcı bir etkin bir yaptırımın olması gerekir.
Yani evet.
Şimdi bunu yapacak olan yer İçişleri Bakanlığı.
Hı hı.
Ve şunu da eklemek isterim. Ayıplanarak kadın cinayetleri durmaz. Ayıplanarak, erkekler tembihlenerek bu suç ortadan kalkmaz. Bütünlüklüdür bunun çözümü. Bütünlüğü işaret eden şey ise İstanbul Sözleşmesi'dir örneğin. Fakat bakıyorsunuz siyasi iktidarın İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açmasıyla karşılaştı bu toplum.
Evet.
Kadın hareketinin mücadelesiyle bu tartışmalar geriletilebildi. Yahut şu anda kadın cinayeti diye bakan ağzına alıyorsa toplumun yaşadığı bu en önemli sorunu, bu kadınların örgütlü politik sürekli mücadelesiyle olabildi.
Hı hı.
O açıdan açıklamasının bir bölümünde söylediği şeydir bakanın, kadın cinayetleri gazete küpürlerinden yayınlanarak işte biz sanki yalan söylüyormuşuz gibi ifade ediliyor. Siyasi ve ideolojik saiklerle toplum yanıltılıyor diye söylüyor. Şimdi henüz 2 yıldır kadın cinayeti verilerini sınırlı bir şekilde toplumla paylaşan, açıklamasını yapan bakanlığın yıllar önce 2010 yılından itibaren bunun derdine düşmüş, sistematik bir şekilde maalesef ki sadece ona ulaşabildiğimiz için gazete küpürlerinden toplamak zorunda kaldığımız kadın cinayeti verileri konusunu böyle çarpıtamaz.
Evet.
Bunu da biliyor diye düşünüyoruz. O yüzden keşke bakanlık üzerine düşeni yapmış olsaydı da biz kadın cinayeti verilerini raporlamak durumunda kalmasaydık. Yani bu bakanlığın utancı olması gerekirken şu anda bize karşı böyle mücadele eden kadınları hedefe koyuyor olmaları zaten bu yaptıkları açıklamaların temeli olmadığını gösterir.
Hı hı.
Bir başka boyutuyla da şunu eklemek isterim.
Hı hı.
Ayıptır, olur mu öyle şey, kendinize gelin yahu diye söylüyor. Şimdi bakın, kadına yönelik şiddet suçtur. Ayıptır, bir daha yapma diyeceğimiz şey değildir. Suçla işte çeşitli telkinler, söylemsel ele alışlar gibi konuları birbirine karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Örneğin toplumun kendi yaşayışı içerisinde, hayatın doğal akışında aslında bakacak olursanız toplumun reflekslerini güçlendirdiğini, kadına yönelik şiddet karşısında net tutum aldığını görürüz. Özellikle İstanbul Sözleşmesi tartışmalarında yapılan anketlerden de bu ortaya konulduğu gibi ve bizim yıllardır sürdürdüğümüz kadın cinayetlerini durdurma mücadelesinde öldürülen kadınların aileleriyle birlikte yürüttüğümüz, şiddete uğrayan kadınlarla birlikte yol yürüdüğümüz, adliye adliye, meydan meydan, nerede bir kadının başına bir şey gelse orada elimizden geleni yaparak sürdürdüğümüz bu mücadeleyle kadına yönelik şiddete karşı toplum artık bir tutum alıyor.
Bir irade ortaya koyuyor ve sessiz kalmıyor.
Evet.
Fakat bunun karşısında yeniden bunu söylüyor olmak yeterli değildir.
Hı hı.
Esas sorun, yaşadığımız sorun yasaların etkin uygulanmamasıdır. Yasal kısmı bir kenara diye demiş bakan ama esas kendisini ilgilendiren kısmı büyük oranda 6284'ün uygulanmasıdır, etkin uygulanmasıdır.
Evet. Evet.
Hala daha karakola gidip 6284'ten yararlanmak isteyen kadınların koruma kararı çıkmadığı için, tedbir kararları çıkmadığı için öldürüldüğünü görüyoruz.
Hı hı. Evet. Daha bugün şöyle bir vaka var.
Yahut öldürülen kadınların çantalarından koruma kararları çıkıyor.
Evet. Nevşehir'de Bayram Ç isimli erkek kendisinden ayrılmak isteyen kadının evine bomba düzeneği kurdu. Bu haberin birinci bölümü.
İşte evet.
İkinci bölümünde de eşi tarafından öldürülmeye teşebbüs edilen kişi, kadın, şöyle bir açıklaması var. Cezaevinden izinli çıktığından beri sürekli arayıp tehdit ediyordu. Savcılığa şikayet ettim. Bugün mahkemeden kağıt geldi. Kovuşturmaya yer olmadığı yazıyordu. Şimdi İçişleri Bakanı'nın böyle ayıptır deyip işte cinayet işleyen erkeklerin kulağını çekmek yerine bu işlere el atması gerekmiyor mu?
Evet. Kesinlikle öyle sizin söylediğiniz gibi ama tam tersi uygulamaların önünü açtıklarını bile görüyoruz. İnfaz düzenlemesi bunlardan biriydi. Kadına yönelik şiddet diye bir tanım olmadığı için yasada bir sürü şiddet faili, kadına yönelik şiddet faili o düzenlemeden yararlanarak serbest kaldılar. İzinli çıktılar ve bir kadına şiddetten tutuklanmış olan kişilerin dışarı çıktıkları için, salındıkları için başka bir kadını öldürdüklerini de gördük. Yahut sizin yakın zamanda verdiğiniz bu örnek de bu şekilde. Bütün bu cezasızlık bir tür, etkin yürütülmeyen soruşturmalar ve kovuşturmaların sonucunda cezasızlık artıyor ve aslında kadına yönelik şiddet normalleşiyor. Bu yüzden bütün kadınları ilgilendirecek olan şey ve fail erkekleri hizaya sokacak olan şey telkinler, tembihler değildir.
Hı hı.
Bir suçtur bu ve bu suçun bir karşılığı vardır.
Hı hı.
Ama konu o kadar ilerlemiş durumda ki kadın cinayetleri devam ediyor. Bir günde 4 kadının öldürüldüğü günleri de gördük. Ve bununla birlikte artık gerekli adımlar atılmadığı için, etkin bir soruşturma, kovuşturma süreçleri olmadığı için şüpheli kadın ölümlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Nedir bu? İntihar süsü verilmiş cinayetler, kasa süsü verilmiş cinayetler ve artık kadınlar eziyet çektirilerek öldürülüyor.
Evet.
Eve bomba atmak ne demek? Yani türlü şeyler gelişmeye başladı. Aklımızın, hayalimizin alamayacağı şeyler.
Evet.
Bomba atmak, şüpheli kadın ölümleriyle ilgili yine geçenlerde doğal gaz patladı sanıldı.
Evet.
Bir evde patlama oldu. Sonra telefon patladı, öldü kadın kardeşimiz sanıldı.
Sonra gerçekler açığa çıkıyor ki yo, her biri aslında faili olan, belirli şüphelileri olan kadın cinayetleriymiş. Sadece kimin öldürdüğü henüz belli değilmiş. Yani bu konunun önüne geçilmediği her durumda, İstanbul Sözleşmesi'nin her bir maddesinin uygulanmadığı durumda daha kötü durumlarla karşılaşabiliriz.
Evet.
Faili meçhul kadın cinayetleri kapıdadır. Bu ülkede faili meçhul kadın cinayetleri yok demişti İçişleri Bakanlığı. Yok ama eğer gerekli adımlar atılmazsa bunları da görmeye başlayacağız. O yüzden kadın hareketinin, bizim yürüttüğümüz bu mücadelenin gerisinde kalmış bakanlığın şimdi çıkıp bize karşı sözler söylemek yerine kulağını gözünü dört açıp biz her ne diyorsak yerine getirse nice kadının hayata tutunduğunu görecek demek isterim. Çünkü bizim bakanlıklarla, yetkililerle kişisel bir davamız yok ki. Bir tarla davamız yok. Bir siyasi tavırlarını ve tutumlarını eleştiriyoruz. Gerekeni yapmamalarını eleştiriyoruz. O açıdan evet bizler kadınlar yaşasın diye, bütün kadınlar yaşasın diye ideolojik ve siyasi saiklerle hareket ediyoruz. Bu yüzden zaten veri toplamaya bizi iten şey bu oldu. Kadınlar yaşasın diye, kadın cinayetlerini durdurabilmek için ve durdurabilmenin mümkün olduğunu gördüğümüz bu umudu bize yaratan zamanlar da oldu. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalandığı dönem böyle bir döneme tekabül eder. Sadece o yıl kadın cinayetlerinde azalma olabilmiştir.
Evet. Evet. Yani hı hı.
O yüzden konuyu kültürel, telkinel boyuttan çıkartıp daha pozitif olan bilimsel metotlara, yollara ve yasaların uygulanmasına yöneltmemiz lazım. Yoksa bir kişi iki kişinin yapacağı şeylerle çözüm olmaz. O yüzden konuya bütünlüklü yaklaşılması gerektiğinin en kritik şey olduğunu ve 6284 ve İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamakla sorumlu olanın bakanlıklar olduğunu söylemek isterim.
Evet.
Bir yerde de yine tekrar İçişleri Bakanı'nın açıklamasına döneceğim. İşte siyasi şiddet, siyasal şiddete döndü bu.
Evet.
Bizi suçluyorlar diye söylemiş.
Evet.
Gene mi siz mağdursunuz demek isterim. Bu kadar gücü, yetkiyi, imkanı elinde bulunduranlar olarak böyle bir kadınların yaşaması için böyle bir baskı oluşturabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet.
Bunu bizim mücadelemizle bugün bakan böyle söylüyor olsa bile kadın cinayetleri kavramını ağzına almış olması eksik de olsa bunların olabilmesi bile kadınların mücadelesi sayesinde oldu.
Hı hı. Evet.
Yapamıyorsanız, bir zorluk varsa bakanlıklara buradan sizin aracılığınızla da söylemiş olalım. Görevlerini bırakabilirler. Bizim başka yöntemlerimiz, önerilerimiz var. Bu kadar imkan ve etki bizim elimizde olsa büyük oranda azaltacağımızı, kadın cinayetlerini durdurabileceğimizi düşünüyoruz. Ama çok basit yapılabilecek şeylerin bile henüz yapılamamış olmasının Elbette ki toplumda bütün bunlara bakanlar, yaşayanlar olarak derin bir kaygı uyandırıyor, öfkeyi artırıyor.
Hı hı.
Yani aslında kendi yaptıkları şeyin sonucunu yaşıyorlar diye demek isterim. Suçu başkasında aramasınlar. Bizler elbette ki kadınların yaşaması için yanlış giden bu yönetim anlayışını, bu siyasi bakış açısını ele alışın değişmesi için elimizden geleni yapacağız ki kadınlar yaşasın, bütün kadınlar yaşasın diye.
Evet. Evet. Evet.
Bunu demek isterim.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Genel Sekreteri Fidan Ataselim, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.